Gamer kardeşlerden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk 11 seviye karakterimizi yapacağız. Yani Sandy'yi 11 seviye yapacağız. Arkadaşlar zaten Sandy'nin 10 seviye olduğunu biliyorsunuz. Biz böyle şeyden aldık. Kulüp dükkanından 100 güç puan falan aldık. Şimdi arkadaşlar Sandy'yi 11 seviye yapacağız. Üstüne birazcık altın da alacağız. Onayla. Sandy'ye ne kadar gidiyor? 68 gidiyor. Evet. 64 de altın verdi. Evet arkadaşlar, şimdi Sandy'yi 11 seviye yapıyoruz. Ve artık arkadaşlar ilk 11 seviye karakterimiz Sandy. İkinci eşyayı da kalkan yapıyoruz. Artık Sandy'mizin sadece arkadaşlar şöyle eşyalarından bu hız ve bu sadece eksik. 3 seviye olacak.
Eğer Hıza 1, dirence de 2 geldi mi Sandy'miz tamamen fulleniyor.
Fullen. Ay dur, direnç seçmeyelim.
Bir dakika.
Şimdi Sandy ile bir tane bir elmaç yapalım. Karanlık fantaziler. Zaten 23 rütbe olduğu için arkadaşlar oyun biraz zor artık Sandy ile. 25 rütbe yapmaya çalışıyoruz ama zor yani. Kendisi de fazla hasar vermiyor. Evet. Edgar internet yüzünden bana saldırdı ama. Aldık. Arkadaşlar sizin Sandy'niz var mı bu arada? Varsa da kaç seviye? Veya maxlamaya çalışıyor musunuz onu? Veya hangi karakteri maxlamaya çalışıyorsunuz? Hangi karakteriniz max? Bunları yorumlarda yazabilir misiniz? Yani yorum amaçlı için. Şu anda hala 59 aboneyiz bu arada arkadaşlar. Dileğim hızlı bir şekilde 60 abone olmak. Şöyle yükü alıp kaçacağım. Ne Tara? Tarayla arkadaş olmaya çalışacağım da 9 yüklük baz geliyor. Sorun o.
Bir de kimse ölmüyor ya.
Aynen zor. Normalde şu anda bir rütbede falan olsak maç bitmişti bile. 5 yüklük çok iyi bir Sandy. Zaten Sandy Tamam bekle azıcık daha gelsin.
Dal dal.
Tamam.
Arkadaş olacaktınız en son.
Tamam. Gel arkadaş olalım. Gel ben. Bak.
Az önce bu mücadeleyi de kazandık.
Evet. Ama zordu ya. Son şey zordu. Normalde kolay da. 3 hesabımızdan da kazandık arkadaşlar.
Aks bas. Aks bas.
11 YouTuber'a karşı 11.
Şimdi. Hadi Lu şeye saldıralım.
11 yükle bas.
Evet, alıyoruz galiba. Hayda. Evet. Birinci olduk. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu videoyu sevdiyseniz ve evet, söyleyeceğimi unuttum. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bu arada şöyle bir şey söyleyeyim. Bu mücadeleyi kazanamayan arkadaşlarımız hiç üzülmesin. Az önce mesela robot işgalinde bir tane oynuyorduk. Edgar alamamıştı. Ama hiç üzülmeyin. Sadece bir rozet. Güzel olsa da olmasa da. Biz bunun için <laughs> 15 elmas harcadık. Ama çünkü jetonlar için, jetonlarla ilerleyip bu videoyu çekmek için. Sen de 11 seviye yapmak için. Evet, neyse. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Nedense son zamanlarda söyleyeceklerimi unutuyorum.